Herkese merhaba. Dikişe yeni başladım ama ne dikeceğimi bilemiyorum diyorsan bu video senin için.
elli santime yirmi santim olacak şekilde kumaşımı kesiyorum. Daha sonra kumaşımın kenarlarından sıfır nokta beş santimetre olacak şekilde iki kere katlıyorum ve, e, üzerinden ütü geçiyorum. Katladığım kısımları düz dikişle dikiyorum. Kumaşın uç kısmını önce bir santim, sonrasında ise iki santim olacak şekilde katlıyorum. Bu kısmın içinden ip geçecek. Onun için oluk oluşturuyoruz. Bu kısımları da düz dikişle kapatıyorum. Sonrasında yan kenarlarını birleştiriyorum. Tersini çevirdiğimizde kesemiz bu şekilde görünüyor. Gösterdiğim gibi iplerini geçiriyorum. Şimdiden deneyeceklere kolaylıklar dilerim. İyi günler.